Cyberblade. Seek the light in darkness.
Evet arkadaşlar, bugün S bin X R'la birlikteyiz. iki bin on yedi model H P versiyonu. S bin X R'la şimdi İzmir'e gidiyoruz. Hem İzmir'e giderken de bir video çekeyim dedim. Vlog çıksın. Bayağıdır vlog atmıyorum. S bin X R'ı Özgürköy'e servise götürüyoruz. Osman arkadaşımla, motorun sahibi Osman arkadaşım. Yani böyle YouTube'da da fazla S bin X R'la ilgili bilgi de yok. Aslında çok güzel bir, bir motor. Böyle bir motor nasıl tanıtılmaz diye düşünüyorum. Rahmetli Barkın Bayoğlu tanıtmıştı. Birkaç YouTuber da tanıtıyor da. Fazla S bin X R'la ilgili video yok çünkü. Gaz açan böyle dolaşan eden. Çünkü S bin X R çok farklı bir motor yani şey olarak. İnsanların çoğu beklentilerini karşılayan bir motor aslında bana kalırsa. Atıyorum ileride yaşlandım, yani o kadar yaşayacak vaktimiz oldu diyelim. Yani bu S bin X R ileriki yaşlarda da binebilecek motor. Yani atıyorum kırk elli yaşından sonra da. Hem racingçiler için hem de yol, yol atmayı seven insanlar için birebir yapılmış bir motor yani. Yani bunu almışlar. Hadi biz bunu S bin R'ın motorunu koyalım. Birazcık yükseltelim. Hem yol yapsınlar hem de şey olsun diye, hız yapabilsin diye, hem geçsinler hem tozsunlar hem racing gücünü hissedebilsin diye insanlar S bin X R'ı çıkartmış bu B M W'nin mühendisleri. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir arkadaşlar. Birkaç gündür o, bu hastalığım geçmedi. S bin X R'de her bok var. Nasıl diyeyim size, A B S, T T C, A S C, bütün bunların kontrolleri var. Elektronik gidon amortisörü, elektronik süspansiyon sistemi, motorda her bok var.
Bu motor e, yanlış ya aynen yüz yirmi Newton metre tork üretip yüz altmış sekiz beygir gücünde, belki yüz yetmiş de olabilir, tam hatırlamıyorum. Ee, biraz hava soğukmuş ya. Çok çiğ yağıyor. Fazla da motoru yatıramıyorum. Yaklaşık da iki yüz yirmi mi iki yüz otuz kilo civarında bir kilosu var. Ağır bir motor. Ama dengesi falan efsane motorun yani. Şehir içinde daha detaylı anlatacağım. Şimdi otobana çıktığım için sesim net gelmeyebilir. Biraz gaz açacağım. O yüzden dolayı şu anlık konuşmuyorum. Çünkü çok rüzgar var. Evet arkadaşlar, durduk. Benzin aldık. Şimdi gidiyoruz, tamam. Geliyorum ben de. Şimdi gidiyoruz. Yani S bin R güzel bir motor. Yakıt tüketimi birazcık fazla. Yakıyor yani. Ama fazla değil mi de yine yakıyor yani. Binliğe göre normal yakıyor. Yani yüz kilometrede sekiz litre falan, yedi, yedi ya da sekiz litre yakıyor diye biliyorum. Normal bir sürüşte gaz açarsanız tabii ki sekizi geçiyor. Bir de yani en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aşağı yukarı shifter var. Muhteşem bir şey ya. B M W'nin en çok sevdiğim bir yanı da şu shifter'ı çok güzel yapıyorlar. Bir de şu egzoz patlatmaları. Aşırı iyi yani, bak aşırı güzel. Adamı çok fena derecede zevke getiriyor bu shifter olayı. Azıcık ısıtmamız var. Ellerim üşümüyor ama bacaklarım dondu. <coughs> Çünkü hava çok çiğ yağıyor havada. Ve ben hastayım. Daha da hasta olacağım kesin. Eyvah, bok yedik. Şöyle bir teker yapalım ya. Ne diyorsunuz? İki alalım. Aşağı shifter. <coughs> Evet, hasta oldum. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'e geldik. Şimdi rahat rahat konuşabilirim. Motoru sizlere tanıtabilirim. Ne demiştik? Motorda A S C, D T C, A B S falan filan bir sürü mod var. İşte çekiş kontrolleri var. Ondan sonra buradan A B S'yi iptal edip D T C, A S C'yi de iptal edebiliyorsunuz. O özellikleri var. Amortisör ayarlarımız var. Elektronik amortisörlerimiz var demiştim. İşte burada çıkıyor, ayarlayabiliyorsun, durup ayarlayabiliyorsun onları. Tek kişi misin, iki kişi misin? Ondan sonra e, çantalı mısın, tek kişi misin? Yani her mod şey olarak var amortisörlerden dolayı. Yani yük ayarlayıcısı, bir sürü yük ayarlayıcısı var. Amortisörü istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Motor ona göre kendini yükseltip alçaltıyor. Şu işte bak. Bakın çok güzel abi. Debriyaja basmadan vites düşürmek muhteşem bir şey. <coughs> Ya B M W'nin aşağı yukarı shifter'ı çok güzel çalışıyor. Aşırı yer-, derecede görevini yerine getiriyor. Ben çok beğendim. Ben bu S bin X'leri ilk iki bin on beş yılında ilk çıktıklarında kırmızı olanı kullanmıştım. B M W test sürüşü için Çeşme'ye gelmişti. Tabii o zaman o motor, e, limitliydi. iki yüzde kendini ki-, kapatıyordu. Yazılım atmışlar fazla hız yapmasınlar diye. Kısa bir tur atmıştım ve o gün çok beğenmiştim. Yani S bin X'lerin bendeki yeri bir başkadır. Hatta şöyle diyeyim. S bin X R'ı, e, ilk kullandığım binlik diyebilirim. Yani o yaş iki bin on beş yılında daha önce hiçbir binlik kullanmamıştım. altı yüzü kullanmıştım, birkaç defa R altıyı falan kullanmıştım. Yani S bin X R benim için bendeki yeri bir başka. Yani motorumuz H B versiyon, üzerinde Dynamic Pro şeklindeki moduyla geliyor. Şurada mod tuşumuz var. Buradan atıyorsun, atıyorum, ee, basıyorsunuz tuşa, Rain modu, Road modu gibi modlara geçebiliyorsunuz. En güzel özelliği de yolda giderken bu modları değişti kullanabiliyorsunuz. Mesela Rain moduna geçebilirim şu an. Bakın Rain, Rain modunda. Osman da beni çekiyor ama neyse konuşmayı unuttuk. Osman beni çekmeye başlamış da dedim ki bir gaz açayım. Şimdi Dynamic Pro alınca egzoz daha güzel patlatıyor. O yüzden de Rain modundan çıkmak zorunda kaldım hemen. Böyle hemen geçiş yapabiliyorsunuz modlar arası. Çok güzel bir özelliği var işte.
Mesela burada basıyorsunuz Rain modu, sonra Road modu, sonra Dynamic mod, Dynamic Pro. En psikopat olduğu mod da bu mod. Yani işte buradan da benzin göstergemiz var. Polis ablalar bize bakıyorlar ama kafamız rahat. Çünkü egzozumuz orijinal. Plakamız takılı. Ceza yazamazsınız. <laughs> Şimdi benim bin arada girseydim buraya üç buçuktum. Her kavşakta polis var arkadaş. Sıkıntılı. Yani racing motorun varsa ceza yememe ihtimalin yok. Ama böyle bir S on X'ler alırsın, egzozunu takarsın orijinal egzozuna bakarsın keyfine. Kimse sana karışamaz. En fazla yiyeceğin ceza radar cezası olur bu motorda. Ve orijinal egzoz patlatıyor yani. O da ayrı güzel. Bakın. Uhu. Bak bir daha her vites düşürünü ayrı bir güzel patlatıyor. Allah nasip ederse. Allah durdu lan bir anda amına koyayım çocuğu. Birazcık daha sağda olsam bok yemiştik. Bakın A S C, D T C falanlar devreye giriyor. Patinaj çekmeye başladı. Gaz kestirtiyor motora. Buradan A B S tuşuna yukarı yönde basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar, basılı tuttuğunuz zaman bakın A S C, D T C hepsi iptal oluyor şu an. Işık eğer sabit yanıyorsa şu an iptal oldu. Bir de durup A B S tuşuna tekrardan bir daha bastığınızda bu sefer de A B S'yi iptal edebiliyorsunuz. O özelliği de çok güzel. Ee, başka ne anlatayım motorla ilgili? Üzerinde Brembo frenler falan filan var. Çok iyiler. Biraz şimdi tünele gireceğiz, gaz açalım. Motor üzerinde plaka olduğu için teker yapamıyorum abi. Direkt ben akşam çevirme aralar arasına bırakayım.
Malum İzmir'in yolları o kadar kaygan ki. Ah lan tribi sıfırladı yanlışlıkla. Bakın şu an gitti ışık. Eğer bu ışık yanıp yanıp sönmeye devam ederse yol üzerinde, yani sabitleniyorsa kapattığınız halde bir yerde bir arıza var demektir. Ama yanıp yanıp sönmeye çalışıyorsa böyle kendini toparlamaya çalışıyor demektir. Abi sen ne yapıyorsun orada ya? Yola çıkmışsın. Bakın kesiyor gazı direktman. Güzel motor kanka. İşte bir tek sıkıntı iki yüzün üstüne çıkınca şey yapıyor. Sallamaya başlıyor.
Sallama yapıyor.
Adana, ama bak gidonu tutuyorsun ya. Gidonu tutmayıp bütün yükünü öne doğru verirsen, bak depo şuraya kadar oturdum neredeyse, bak şuraya kadar oturdum. O zaman şey yapmıyor, sallamıyor.
Sallamasın.
Ama iki yüzün üstünde böyle başlıyor gezmeye.
Dışarıdan belli oluyor. Çok kötüledik motoru.
Arkadan belli oluyor değil mi?
<laughs> Onlar söyleyince zaten dikkatimi çekti bu konu.
Mustafa abi falan sana diyordu ya. Sen motor üstünde anlamıyor muydun onu öyle?
Ya salladığını anlıyordum ama dışarıdan daha korkutucu.
Arkadan böyle, böyle yılan gibi gidiyor.
Dışarıdan korkutucu dediğim gibi.
<coughs> Bir de sen de sen daha çok oluyordu, sen fark etmiyordun.
Hadi ya.
Böyle gidon oynuyor. Ben oynamaya başladığım an gazı kesiyorum zaten.
Kapalı kullanıyorduk bir de. Ya modlar dahilinde kullanacağım motoru.
Aynen. Güzel motor ya.
Onun haricinde güzel motor genel olarak.
Shifter'ı çok güzel çalışıyor işte.
Shifter güzel. Yağı da insin daha güzel çalışır.
Azıcık ısıtma özelliği çok güzel. Ellerini sıcacık kalıyor.
Evet.
Ondan sonra şey, hız kontrolü var ya, hız sabitleyicisi.
Evet. Cruise kontrol. O o da güzel.
O da muhteşem. Tek tek arttırabiliyorsun oradan.
Ha evet. O da yüz seksen kilometreye kadar galiba.
yüz seksen kilometre kadar arttırabiliyorsun.
Şimdi motorun yağ filtresini değiştirecekler.
Yağ ve yağ filtresi.
Onlar değişecek. Yağ filtresinin bir üretim hatası olduğundan dolayı geri çağırmışlar. Onun değişimini gerçekleştirecekler. Ücretsiz değil mi?
Öyle dediler, inşallah öyledir.
Kanka iki bin on yedi iki bin on sekiz çıkışı mıydı bu?
iki bin on yedi kasa on sekiz çıkışlı.
Aynen. H P versiyon. H P versiyonlardaki şey fark, Dynamic, Dynamic Pro'da şey yapıyorsun değil mi?
Ya ben de çok iyi bilmiyorum ama bir önceki
Dynamic Pro soketini takıyorsun.
Dynamic Pro'da evet kendine göre programlıyorsun.
Dynamic Pro her şeyi kendine göre programlıyorsun.
Şimdi başımıza toz olmuş abi.
Yolda giderken şey yapmıyordu değil mi? Amortisörü ayarlayamıyorsun. Durunca ayarlayabiliyorsun sadece.
Evet.
Değil mi? Yolda giderken ayarlayamıyorsun.
Evet.
Sadece durup ayarlayabiliyorsun. Ama modları giderken de değiştirebiliyorsun.
Aynen.
Tam sen beni köprünün altında video çekmeye başladın ya.
Evet.
Orada ben şey yapayım dedim. İşte modları göstereyim. Rain Road falan yapayım dedim. Sen de video çekmeye başladın, hemen Dynamic Pro'yu aldım orada.
<laughs> Güzel oldu ama.
<coughs> Dynamic Pro ve de Dynamic'te egzoz patlatıyor ama diğer modlarda patlatmıyor.
Bence güzel patlatıyor yani. Orijinal egzozla bile giderken bir şey geliyor diyorsun arkadan. Doğru bir şey.
Geliyor değil mi? Güzel geliyor. Bak Akrapovic var ya bunun sendeki.
Evet.
Onun tüpü daha uzun ama.
Daha zaman ses olarak çok fark yok.
Çok fark yok aynen. Bu biraz daha kısa.
Dinlemiştim ben onu.
O, onun çift çıkışı var ama kanka. Bu tek çıkışlı.
Evet, evet.
Tek daha büyük.
Mete Bey'e bir bakalım ya. Evet.
Ah yeni kasa S bin X R bu da. Ha?
Evet.
Paso S bin X R'lar geliyor ha.
<laughs> Racing getirmez ki adam geldi şimdi.
Bu da siyah olan. Aa egzoza bak. Kanka.
Ama B M W'nin ürünü ama C N C'de işletmiş olabilir onu.
Değil mi?
Yani çakma bir şey ayarlayıp C N C'de işletmiş olabilir.
Yeni takmışlar onu bence.
Bence C N C'de işletmiş onu ya.
Değil mi?
Bir boru çıkarmış. Tezgaha sokmuş yani.
Katalizör duruyor zaten.
Çok bir fark var mı? Bence yok.
Yok.
Yani katalizörsüz kullanmadıktan sonra egzoz oynamayacaksın.
Onunla kesin ceza yersin ama gene. Egzozu takmamış diye ceza yersin.
Evet.
Motor bu şekilde arkadaşlar işte. Gördüğünüz üzere. Ben biraz üşüdüm ve hastayım. <coughs> Fazla da konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ben seviyorum S bin X'leri ya. Ya ileriki yaşlarda böyle yani racing'den de vazgeçemiyorum ama artık da her yerim ağrıyor tarzında bir şey olursa Alacaksın S bin X R, bakacaksın keyfine. Al manitanla yolculuğa çık bununla. Değil mi kanka?
Efendim?
Bunu al diyorum, manitanla yolculuğa çık, uzun yola çık.
Yol motoru abi. Spor yol motoru. Son nokta.
Hem spor, aynen spor yol motoru direktmen. Hem şekil olsun. Hem se, aynen.
Racing'den vazgeçemeyip hız tutkunu arkadaşlara tavsiye ediyoruz.
Racing'den vazgeçmeyip. Aynen. Racing'den vazgeçemeyen insanlar için birebir ileriki yaşlarda. Evet. Hangisi daha şekil sizce? Ha, bunun far tasarımı daha güzel ama heybet olarak bu daha güzel duruyor bence.
Kanka şuradan al istersen daha güzel çekim ya.
Bak kafa uç kısımları arası birebir benzer bayağı. Yani şey, hani çizim aynı. Sadece farlar falan farklı. Bir de bunun arka kuyruğu daha kalın yapmışlar yeni kasanın. Kanka senin jantların daha çok kollu ya, daha güzel duruyor bence. Şa- şase de farklı ama bak şaseyi de değiştirmişler.
Şasiyi kasa farklı.
Şase farklı.
Ne? Ben dedim niye? İhsan gelecek. İhsan varmış.
<coughs> Evet arkadaşlar, S bin X R'ımızın servis bakımını aldık. Servisten çıkardık motorumuzu Özgürköy'den. Şimdi eve dönüş. Kadran bu şekilde S bin X R'ın arkadaşlar. Güzel bir analog devir saati var. Yanında dijital kilometre göstergesi var. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Vitesini, yakıtını, modunuzu. Gösterge yapısı da çok güzel. Yani ben çok beğeniyorum S bin X R'ın gösterge yapısını. En sevdiğim B M W'nin S bin R modellerinin S bin X R'da en güzel gösterge modeli bence bu. Tartışmasız. Yeni çıkanları sevmiyorum ya. Yeni çıkanlar bildiğiniz tablet koymuş oraya. Resmen şey ya. Televizyon var karşınızda. Her şey var orada. Böyle hani sevmiyorum. Bu şekilde daha güzel. Sizin düşünceniz nedir bilmiyorum. Yorumlarda bir belirtin. Merak ediyorum. Kimler daha çok bu göstergeyi seviyor ya da yeni çıkan yeni kasaların tablet gibi olan göstergeyi panelini mi daha çok seviyor? Şey olayı çok güzel. Tam vites atacağınız zaman gazı daha da köklü vitesi atınca daha güzel bir shifter sesiyle ot ot yapıyor böyle. Mükemmel bir ses. Bakın. Hı, hı yapıyor. Çok hoşuma gidiyor ses ya. Biraz zincir bol olduğu için kasetten hemen geçince şey yapıyor. Ses yapıyor çok. Onu da bir ara germemiz lazım.
Motorumuzun sahibi Osman Bey. Toyota Corolla'da şu an. Osman Bey'e selamlar. Ee, Osman direkt binlik racing almak istiyordu. Daha önce bir racing tecrübesi olmadığı için ben tavsiye etmedim ona. Bence alma dedim. Sıkıntılı, tehlikeli. Çok yüksek süratler çıkıyorsun. Yani iki bin on beş iki bin on altı bin R falan alalım diye düşündü. Ama sıkıntı için mod mod, A B S, o bu falan şu bu yok. <coughs> Şimdi S bin X R alırsan seni gaz kestirtiyor. Bak kafa sallayınca gaz kestirtmek durumunda bırakıyor birincisi. İkincisi motorda A B S, D T C, A S C'si bilmem nesi modları her boku var. Yani bu motordan düşme ihtimalin, kaza yapma ihtimalin çok düşük bir ihtimal. Karşı taraftan bir şey gelmediği sürece. Eğer sen gaza gel, gelip modları kapatıp en sonki modu alırsan da gazlarsan kaza kaçınılmaz olur. <coughs> Osmanlı korna çalıyor. Ya dediğim gibi yani birazcık da elektronik bir motor makine olduğu için yani bayağı bir insanı koruyan bir motor. Denge yapısı da çok güzel şu an mesela bu hızlarda falan. Frenleri şöyle diyeyim, mükemmel ötesi frenler. Çok iyi tutuyor. Brembo kaliperleri gerçekten çok güzel iş çıkartıyor burada. Dengesi çok iyi. Amortisör ayarları da çok güzel motor, motorun. Başka ne desem motorla ilgili. Yani motor güzel. Bir top, top speed yapacağız yolda. Otobanda yol boş olsun. Bakalım kaça kadar çıkabiliyoruz. Maksimum iki yüz altmışa kadar çıkar diye düşünüyorum. iki yüz elli iki yüz altmış arası. Daha fazla olunca gaz kestirtir motor. Çünkü denge bozulunca motordan motor kendisi istemsizce <coughs> motor kendi otomatik beyni algılayıp gaz kestirtiyor motorda. Onun haricinde de başka ne desem, far tasarımı olsun, yapısı olsun çok şık, güzel bir motor. Yani ama ben buna şöyle diyeyim, C S'e bineceğime S bin X R'a binerim. Yani ben kendi düşüncem bu. Hem biraz racing tadı var, hem yol tadı var. <coughs> Çok zevkli, rahat bir motor. Birazcık zıpmanımızı açalım da ellerimiz üşümesin.
Ee, onun haricinde diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi birazdan top speed yapacağız. Kanalıma abone olup yorumlar atarsanız çok sevinirim. Ee, onun haricinde diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi top speed videosu gelsin.